Ufuk çizgisi ne kadar uzaktaysa ayrılık o kadar yakındır. İki aşk arasında kalan bir yürek, iki farklı dünya arasında zoraki bir seçim ve bir kadın. Bakışlar vardır insanı ağlatan, duygular vardır karşı koyulamayan. Aşk, kimi zaman uğrunda ölmeyi, kimi zaman çekip gitmeyi bilmektir. Aşk, başlangıç çizgisiyle final arasında geçen engelli bir yoldur.
Ateş etmeyin! İfade çocuklar! Hepimizi öldürecekler! Kızım! Kızım! Beni gebertin lan. Bırak orada kalsın.
Ulan Baran seni de beni de yaşatmaz oğlum.
Oğlum babanın malı lan! Canlı bomba eylemi yanlış. Ben nereden bulacağım lan silah?
Gözlerime bak. Ha bugün ha yarın ne fark eder ki? Ölüm ölüm.
Sokakların kana bulandığını gördük. Arkadaşlarımızın teker teker vurulup öldüğünü gördük.
Yeri geldiğinde ölmesini bilmek ne büyük bir onur.
Benim gittiğim yere sen gelemezsin.
Niye?